Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'd. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz teravih namazının İslam hukukundaki hükmü. Yani dört mezhebinin teravih namazına bakışı, teravihin delilleri neye dayanıyor? Teravih İslam hukukunda hangi hükümdedir? Nafile midir, sünnet midir, müekkede midir, gayri müekkede midir? Allah nasip ederse buna bakacağız. Çünkü bazı insanlar var mesela kendilerini sorgulayan Müslüman veya Kur'an'a tabi olduğunu iddia eden insanlar var ve bunlar ne diyorlar? Biz diyor Kur'an'a tabiiz, Kur'an'da olanı alırız, Kur'an'da olmayanı kabul etmiyoruz. Yani teravih de ayet-i kerimelerde geçmeyip de tevatür haberle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaştığı için bunu inkar eden, bunu kabul etmeyen insanlar var. Onun için kardeşlerim bizim ders konumuz da bu olsun. Çünkü zaten Necm suresi 3 ve 4. ayet-i kerimede وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. O Resul sallallahu aleyhi ve sellem her ne konuşursa asla nefsinden konuşmaz. Her ne konuştuysa, ne anlattıysa, ne emrettiyse, neyi yaptıysa bunu mutlak bir vahye dayandığını ayet-i kerime söylüyor. Onun için biz ehli sünnet ve cemaate göre Şafii, Hanifi fark etmeksizin bütün ehli sünnet ve cemaate göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize bir nas ulaştığı zaman semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ediyoruz demek boynumuzun borcudur. Nitekim İmam Müslim'in Resulullah aleyhissalatü vesselam ashabıyla beraber cemaat halinde bu namazı kıldığı tevatür, yani tabiri caizse mütevatir olarak bize ulaşmış. Şafii, Hanifi, Maliki, Hanbeli dört mezhep de bunda icma etmişlerdir. Bu konuda hiçbir şek ve şüphe yoktur. Aynı keza şunu da demişlerdir. Bütün hadis külliyatlarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ibadeti eda ettiğine dair rivayetler var. Hatta kim inanarak ve sevabını Allahu Teala'dan bekleyerek, ki bununla alakalı çok sahih hadisler vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı şeyini söylüyor. Teravih kelimesi Arapçada terviha kelimesinden çoğuludur, türemiştir. Bu namaz selamlamalardan sonra Müslümanlar istirahat ettiği için ara ara oturup da sonra kalkıp namazlarını sürdürdükleri için buna teravih denilmiştir. Yani ara ara kılınan namaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eğer siyerine bakarsanız kardeşlerim, bazı insanların işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 8 rekat kıldığını söylerler. Bununla alakalı rivayetin sebebi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin teravihleri kılarken ara ara istirahat ettiği, mesela cemaatle 3 sefere yakın teravih kılmıştır. Her kıldığı zaman 8 rekat cemaatle kılmış, arkasından odasına çekilmiş. Sonra Hazreti Ayşe validemiz ve diğerlerinden gelen rivayetlerde 20 ile 30 arasında ne yaptığını teravihi tamamladı rivayet olunur. Ama icma-i cumhur, bütün mezhep alimlerinin dört mezhebin de bu konuda güçlü olarak ittifak ettikleri en müteber olan 20 rekat olarak kılmasıdır. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı hadislerde 8 de geçer, 20 de geçer, 36 da geçer. Onun için şöyle bir kaide vardır. Yani ehli sünnet ve cemaat Müslümanlar arasındaki bu konudaki yani farklılıklara tevazuyla bakar. Asla bunu bir fitne sebebi yapmaz. Asla bunu bir cedelleşme, Müslümanlar arasında bozgunculuk, Müslümanları birbirinden koparacak bir hareket ve fiili olarak görmez. Bir insan istese 8 de kılabilir, 20 de kılabilir, 36 da kılabilir. Hepsinde de muhayyerdir. Ne kadar çok o ibadeti eda ederse kıyamet günü eli o kadar güçlü olur. Bu da bir gerçek ve hakikat. Çünkü insan ne kadar ibadet ve nafile yaparsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetine aykırı değilse ondan daha değerli bir şey yoktur. Onun için ulema selamlardan sonra dinlenme amacıyla biraz oturulduğundan teravih denilmiştir. Bu nerede geçiyor? Nihayede 2. ciltte 272'de, Lisan-ı Belaga'da, Lisan-ı Arap'ta, Kamus-u Muhit'te, El Misbahul Munir'de, Diyanet İslam Ansiklopedisi 40. ciltte 483'te, Kastelani İrşadul Sari'de aynı keza diğer alimlerin söyleyişiyle bu şekilde geçiyor. Aynı keza teravih namazı kardeşler İslam hukuku açısından Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli dört mezhebe göre müekkede sünnettir. Müekkede sünnet ne demektir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın asla terk etmediği sünnettir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de mescidin inşasından sonra teravihe başlamış, vefatına kadar hiçbir Ramazan'da teravihi terk etmemiştir. Onun için müekkededir ve bir Müslüman müekkede bir sünneti ihya ettiğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şefaatine daha yakın olur. Onu da alimler böyle der. Peki bunun delili nedir? Bedâ'ul Senai'de 2. ciltte 274'te, Dara Kutubul İlmiye'de, El Binayu fil Şerhul Hidaye'de, Mafsili El İhtiyar'da, Darakutni Bilimiye'de ve nicelerinde bu şekilde rivayetler geçer. Dört mezhebe göre sünnet derken Cezzeri ve Maliki'ye göre mendup olduğu iddia edilmiştir. Ki bu konudaki delil de biraz zayıftır. Maliki alimleri demişlerdi, teravih namazı müekkede nafile namazlardandır. Buna kıyamu Ramazan, Ramazan'ın kıyamı Ramazan'ın ibadeti olarak zikredilmiş, Ramazan'la özleştirilmiş bir ibadet kabul edilmiştir. Bunun da alakalı El Mevsuatul Fıkhiye'de bu şekilde geçmektedir. Şerhül Kebir'de de geçiyor.
Aynı keza Desuki Şerhül Kebir'inde 1. ciltte 315'te geçiyor. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle ve men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ teqaddem min zenbihi. Müttefikun aleyh olarak geçen bir rivayette Resulullah aleyhissalatü vesselam kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan'da teravih namazı kılarsa geçmiş bütün günahlarına kefaret olur demiştir. Ve bu kadar önemli bir ibadetten bahsediyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bize tevatür bir şekilde ulaşmış. Bu konuda bütün mezhep alimlerin ve ulemanın icma ettiği konu onun Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın müekkede sünneti oluşudur. Onun için bir Müslüman elinden geldiği kadar teravihi önemseyecek, teravih namazlarını asla aksatmayacak, kılmaya özen gösterecek. Eğer imkan ve olanağı varsa mescitte cemaatle kılacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teravihi cemaatle kılmıştır. Resulullah aleyhissalatü vesselam teravihi cemaatle kılmamayı, cemaatten ayrılarak tek başına kılma sebebi olarak sahabeyi izah ettiği zaman ne demiştir? Ben korkuyorum ki Allahu Teala bu ibadeti size farz kılacak. Bunun endişesinden dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teravihi cemaatle kılmayı terk etmiş. Ne zamana kadar? Hazreti Osman, Hazreti Ömer dönemine kadar. Hazreti Ömer sahabenin kendi aralarında cemaatler kurduğunu, aynı Mescid-i Nebevi içerisinde 2-3 ayrı grubun olduğunu görünce bunun güzel bir davranış olmadığını, aslında uslubuyla olanın cemaatle kılınan ibadet gibi toplu yapılıp Müslümanların hepsinin beraber tek bir imam arkasında o ibadeti eda etmelerinin daha hayırlı olacağını söylediği için Nebi aleyhissalatü vesselam bu şekilde ne yapmıştır? Resulullah aleyhissalatü vesselam bu sünnetini tertibe oturtmuş ve sahabeye böyle emretmiş. Bu konuda da ümmet içerisinde hiçbir ihtilaf yoktur. Hepsi Hazreti Ömer'in bu konudaki içtihadında icma etmiş. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer yani deseydi ki teravihi cemaatle kılmayın, o zaman men'i olurdu. Bize de düşen asla kılmamak olurdu. Ama böyle bir şey söylememiştir. Hatta ya Resulullah cemaatle kılalım dediği zaman o zaman vahiyinin kapısı açık olduğundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki siz çok iştiyaklısınız, çok isteklisiniz. Allah muhafazı bir, Allah farz kılar, sonrakiler de kılmaz. Bu da kıyamet günü boyunlarında bir vebal olur. Ondan dolayı cemaatle kılmaktan imtina etmiş ama kendisi kılmıştır. Çünkü müekkede sünnet ne demek? Terk edilmemiş sünnet demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asla terk etmemiş. Hatta gene Ebu Hureyre'den gelen başka bir rivayette bunun aynısını diyor ki anhu Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kâle men kâme leyletul kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqaddame min zenbih. Kim, her kim diyor inanarak ve sevabını Allahu Teala'dan umarak Kadir gecesini ibadetle geçirirse geçmiş bütün günahlarına kefaret olur. Ama işin garip yanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu teravih ile beraber zikretmiş. Yani o kadar teravih de Kadir gecesi kadar değerli bir ibadet türü olduğunu ve bunun Ramazan'ın olmazsa olmazlarından olduğunu söylüyor. Tabi doğal olarak belki sosyal medyada rastlarsınız, rastlamazsınız bilmiyorum. Bir takım insanlar çıkıyor ve diyorlar ki ya teravih diye bir şey yok. Birileri kafasından uyduruyor, Kur'an-ı Kerim'de yeri yok vesaire. Böyle iddialarda bulunuyorlar. Ama bu insanların kastı zaten Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmemek, onun sünnetine muhalefettir. Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam kim sevabını ve ecrini yani Ramazan orucuna inanarak ve mükafatını Allah'tan umarak tutarsa geçmiş günahlarının bağışlanacağını söylediği gibi teravihi kılanın da geçmiş günahlarının silineceğini, Kadir gecesini tespit edip o geceyi de ibadetle geçirenin geçmiş günahlarının kefareti olacağını açık ve net olarak söylemiş. Onun için وَمَنْ صَامَ رَمَضَانَ اِيمَانًا وَاحْتِسَابًا غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ diyor. Kim de diyor Ramazan orucunun, anlıyorsun, inanarak Allahu Teala bir teslimiyet gereği, yani ailenin baskısı veya toplumdan dolayı işte veya ticari bir hesaptan dolayı oruçluymuş gibi gözüken değil de gerçek anlamda oruç tutanın tuttuğu orucun bir sonraki seneyle arasındaki bütün günahlarına kefaret olacağını, yeter ki bir insanın iman ve takva üzeri bu ibadeti eda ettiği takdirde geçmiş günahlarına kefaret olacağını söylüyor. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala Haşr suresinde وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا Tekkullah innallaha şedidul ikab. Peygamber size neyi verdiyse, size neyi emrettiyse, size neyi din olarak gösterdiyse onu alın, tatbik edin, hayatınızda uygulayın. Size neyi yasakladıysa da ondan sakının. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın azabı çok çetindir. Haşr suresi 7. ayet-i kerime. Onun için yani kardeşler bazen bir şeyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde olması sümme aşa bunun vahide olmadığı anlamına gelmediğini hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Çünkü biz vahiy iki olarak görüyoruz. Allahu Teala zikri zikrettiği zaman zikir namaz anlamına gelir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam konuştuğu, insan Allah'ı takdis ettiği, hamdü sena ettiği şey anlamına geldiği gibi Kur'an anlamına da gelir. Ondan dolayı ulema demiştir ki Allahu Teala zikiri kastederken sadece Kur'an-ı Kerim'i kastetmemiş, bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş olan gayri matlu vahiy zikredilmiş ve ona tabi olmayı, onu yaşamayı, onu yaşatmayı İslam'ın bir emri olarak kabul etmiş. Hatta Ali İmran 31. ayet-i kerimede dikkat ederseniz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet Veya Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaatı ve ona teslim olmayı, onun yaptığını yapmayı kendine erdem kabul edenin derecesini açık ve net olarak şöyle bildiriyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayan ve çok esirgeyendir. Diyerek Rabbil Alemin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sarılmayı, onun yaptığını yapmayı, yapmadığından sakınmanın insanın Allah'ın nezdinde itibar kazanması, iman sahibi olması, derece sahibi olması için gerekli bir amel olduğunun, yeterli bir amel olduğunu açık ve net olarak bildiriyor. Hatta bir sahabe geliyor diyor ki ya Resulullah kıyamet ne zaman kopacak? Allah'ın Resulü diyor ki büyük mü küçük mü? O da diyor ki ya Resulullah kıyametin büyük küçüğü mü olur? Evet diyor. Küçük kıyamet senin görmediğin, büyük kıyametse başına gelecek olan ölümdür diyor. Peki diyor senin kıyamet için ne hazırlığın var? O da diyor ki ya Resulallah ben Allah'ı, Resulullah'ı ve müminleri seviyorum diyerek bu şekilde tutumunu ortaya koyuyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de o sahabe diyor ki inşallah bu da senin için yeterlidir. Demek ki bir insanın Allah'ı ve Resulünü ve müminleri sevmesi çok önemli bir erdem ve insanın kurtuluşu mahşerde kendi amellerinin zayi olmaması için yeterli olduğunu söylüyor. Aynı keza şöyle bir kaide de var. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i hiçe sayıp, ona itaat etmeyip, ona muhalefet edip, nefsine ve egosuna göre bu helaldir, bu haramdır, bu vardır, bu yoktur. Veya bazıları vardır diyor ki ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yani her söylediğiyle amel etmek zorunda değiliz gibi imalarda bulunuyor. Ya da diyor ki birileri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini tahrif etmişlerdir. Ondan dolayı sünnete itibar olamaz diye söyleniyorlar. Peki şunlara şunu da sormak lazım. Eğer gerçekten sünneti birileri tahrif etmişse o sünneti tahrif edenler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesi kastediliyorsa o zaman neden sünneti tahrif eden Kur'an'ı tahrif etmedi? O zaman şunu da demiş olmuyorlar mı? Yani Allahu Teala vahiyinin her türlüsünü tahrif edilmesine göz yumdu. Birileri tahrif etti ki bu estaizu bile böyle bir şey söz konusu değil. Bunu söyleyen ancak apacık bir küfür üzerine olanlardır. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teravih namazlarını kılmıştır. Bu müekkededir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan farz olduğu zaman, Ramazan orucu farz olduğu andan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefatına kadar bu amel sahabe tarafından işlenmiş, tabi'in, etba'u tabi'in ve binlerce yıl boyunca bize kadar ulaşmış. Bugün biz Allah'a ve ahiret gününe iman eden Müslümanlar da aynı amelleri icra ediyor.
Aynı yolu sürdürmeye çalışıyoruz. Bu da nedir? Bu da bizim mümin ve Müslüman olduğumuzun alamet ve delilidir. Çünkü bir insan Allahu Teala inanıyorsa ve yaptığı amel ve ibadetleri onun rızası için ondan bir ecir ve mükafat bekleyerek bunu yapıyorsa bu onun mümin olduğunu, iman ehli olduğunu, hak bir çizgide olduğunu gösteren bir durumdur. Onun için bakın dikkat edin, Maide 2. ayet kerimede وَلَا تَعَوَّانُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَتَقُوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Günah işleme ve haddi aşma üzerine asla yardımlaşmayın. Ama Allah'tan korkun çünkü Allahu Teala cezası pek çetin olandır. Ama aynı ayette ne diyor? İyilik ve takva üzerine yarışın. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi ne üzerine yarışıyordu? Takva üzerine yarışıyorlardı. Birbirleriyle yarışıyorlardı. Acaba hangimiz daha çok Rabbinin razı olabileceği şeyler yapabilir diye kendi aralarında bir mücadele içerisindeydiler. İşte deniliyor ki teravih namazı ile alakalı onun cemaatle kılınması Hazreti Ayşe validemizden şöyle bir rivayet bize ulaşmıştır. Bir gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mescitte teravih namazı kıldı. İnsanlar ona tabi olarak kıldılar. İkinci gece yine kıldı. O gece cemaat çoğaldı. Daha sonra üçüncü ve dördüncü gece cemaat toplandı. Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mescide çıkmadı. Sabah olunca gece toplandığınızı gördüm. Ama teravih namazını size farz kılınmasından korktuğum için çıkıp size teravih kıldırtmadım buyurmuştur. Bu hadis-i şerif Ramazan'da olmuştur yani bu vuku'a. Muvata'da es-salatul fil Ramazan bir de Buhari'nin teravih 1'de, Cuma 29'da, Müslim'in Siyam 59'da, Misafirin 177'de, Ebu Davud'un da Ramazan 1. ciltte 375 hadis numarası ile verdiği rivayette. Hatta İmam Ali'den şöyle bir rivayet var. Şöyle buyurdu. Vallahi Hazreti Ömer'e Ramazan ayında teravih namazını cemaatle kılmaya teşvik eden benim demiştir. Yanındakiler bu nasıl oldu ey müminlerin emiri dediler. O şöyle devam etti. Onu 7. kat semada bir hazine olduğunu ve o hazine Kuds'un denildiği haber verdim. Orada kendilerine ruh, bir rivayette ruhaniyun denilen melekler vardır. Kadir gecesi geldiğinde Rabbimizden dünyaya inmek için izin isterler. Cenab-ı Hak onlara izin verir. Uğradıkları ve içinde namaz kılınan her mescitte ve her yolda rastladıkları herkese dua ederler. Bu insanlar da meleklerden gelen berekete nail olurlar. Bunu anlatınca Hazreti Ömer, ey Ebu Hasan, o halde insanlara namazı teşvik edelim de berekete nail olsunlar dedi ve teravihin cemaatle kılınmasını bizzat emretti. Beyhaki'nin Şuab-ül İman'da 4. ciltte 278 ve 79. rivayetinde diyor. Yani bu şekilde o kadar ki Kadir Gecesi ve Ramazan içerisinde gece namazları o kadar önemlidir ki Allahu Teala'nın ruh dediği veya ruhaniyun Yun dedikleri meleklerin yeryüzünde sadece bu ibadet amacıyla gezdiklerini ve bunu Hazreti Ömer'e söyledikten sonra Hazreti Ömer'in cemaatle kılınma hususunu emir verdiğini bildiriyor. Nitekim bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Nice oruç tutanlar var ki orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmazlar. Geceleri nice namaz, teravih ve teheccüd kılanlar var ki namazlarından kendilerine kalan yalnız uykusuzluktur. Sebebi nedir? Çünkü takva ve ihlas olmadığı zaman, riya ve gösteriş olduğu zaman. Mesela bazı insanlar var Ramazan'da oruç tutuyorlar ama onlar bizim anladığımız tarzda bir oruç tutmuyor. Onlar diyor ki ya ben oruç tutarsam diyor en azından zayıflarım. Sağlığımı korurum, performansımı şöyle yaparım. Onun için inanmadığı halde bu ibadeti eda ediyor. Onun için onun sadece açlık ve susluktan başka bir şey yok. Bazı insanlar vardır, niyetleri salih değildir. Allahu Teala rızası söz konusu değildir. Onlar da kendi mantık ve akıllarınca belli bir proje ve program yaparlar. Onun üzerine bir şey inşa ederler. Mesela gelir bir adam bir ortama, bir cemaate bakar, herkes namaz kılıyor. Bizde bir Kürtçe deyim vardır. Aybak ojitke. Doğal olarak Allah rızası işin içinde olmayınca ne oluyor? O ibadetten ona bir pay yok. Onun için insanın ihlas ile Allahu Teala rızasını umarak yaptığı her ibadetin değerli ve kıymetli olduğunu, Allah'ın nezdinde büyük büyük mertebelere insanı sürüklediğini söyler. Onun için İbn-i Mecah Salat 173'te geçen bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim Allahu Teala Ramazan'da orucu farz kıldı da ben de teravih namazını sünnet kıldım buyurmuştur. Yani Allahu Teala Ramazan'da orucu kendisinin de teravihi sünnet kıldığını, yani kendisinden bir miras olarak Müslümanlara ve müminlere bıraktığını söylüyor. Onun için elimizden geldiği kadar bu teravih namazında yani kılmaya özen gösterelim. Çünkü Ramazan'ın bir parçasıdır. Ramazan'a has bir ibadettir. Nasıl ki bir insan hac ve umre için gittiği zaman tavaf ve sayını Kabe dışında bir yerde yapamıyorsa veya umreyi sadece o harem toprakları içerisinde yapabildiği gibi bir insan tabiri caizse bu teravih namazını da Ramazan içerisinde kılabilir, Ramazan içerisinde eda edebilir ve bu namazı ve ibadeti önemsemek gerekiyor kardeşlerim. Allah-u Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhadai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Temasara. Amin.